Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zoba'da toplu kasa açılımı yapacağız. Arkadaşlar. Bayağı bir kutular biriktirdim. üç karakterim var. Arkadaşlar bir tane video çekmiştim ama kayıt gitmiş arkadaşlar. O bölümde Nix'i bin iki yüz yapmıştık. Bir sürü zümrüt kasa, altın kasa açmıştık. Hadi arkadaşlar başlayalım. İlk sandığımızdan bir şey çıkmadı. Zaten ilk sandıktan bir şey. Kupa yolu ödüllerimizde vampir dişi Leri'ye çıktı. Leri'ye vampir dişi çıktı. Güzel. Leri'yi beğeniyorum arkadaşlar. altı yüz kupa yaptım. Molly yedi yüz kupa. Leri altı yüz kupa. Nix'imiz de bin iki yüz kupa arkadaşlar. İlk güzel sandığımızdan başlayalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar ya. Bunu hak ettin. Bakalım ne hak etmişiz. Yok, biz bunları alamayız arkadaşlar. <coughs> Bronz alet kutusu. üç tane. Nix, Nix level atladı, güzel. Arkadaşlar artık galiba altın kasalardan bir şey çıkmıyor ya. Aha, bir karakter geliyor. Ne geldi? Finn. Güzel. Finn geldi. Buradaki ödüllerimizi de toplayalım. İnşallah Finn yükselir. Abi Finn'e verin. Ben Finn'i yükseltmek istiyorum. Hop. Hop. Molly'nin duygusu. Sen. Sen Molly. Oo, buradan da açacaktım. Ben bunu unutmuşum. Kutu açtık diye neler olmuş arkadaşlar şuna. <laughs> Karakter çıktı, o bana yeter arkadaşlar. Bir tane karakter, iki tane karakter istiyordum ama bir tane çıktı. Yani bundan da çıkmayacak ama çıkarsa şansımız şansımız güzel işte, yüzümüz güler. Şans bize gülecek mi acaba?
Yine bug, bug olmasın arkadaşlar. Bir kere bug olmuştu. İşte o videomda bug olmuştu arkadaşlar. sekiz tane de fin. Burada. Tamam. dört yüz seksen. İyi bir rakam ve karakterlerimizi yükseltmek istemiyorum arkadaşlar ama Molly'yi yükselteceğim arkadaşlar. Niye diye sorarsanız ikinci öğesini açalım arkadaşlar ya. Ama şimdilik ilk önce bir filmimizi yükseltelim. Tam modda vardı arkadaşlar. Tam mod vardı. Şöyle güzel altınlarımız çok fazla oldu. Yeni seviyemiz. Filmimiz artık iki seviye. Filmimiz üç seviyeye çıkıyormuş. İyi bir şey arkadaşlar bu. üç seviye film güzeldir. Yeni eve yuvasını da açtık. Bedavalık şeyimizi alalım. Evet arkadaşlar, alıyorum. Fine bir şey çıkmamıştı galiba. Fine. Fine ne çıkacak? Orman ayakkabısı mı? Ne çıkacak acaba? Fine orman ayakkabısı çıktı, evet. Fine bir şey çıkmamıştı diye hatırlıyorum, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bir şey çıkacak artık inşallah. Ben bir tane daha kutu açacağım arkadaşlar. Bunu açacağım. Fine ateş kovucu çıktı. Orman ayakkabısı daha güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar klanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Adı Şimşekler gelebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Daha kimse yok. Şunları da açalım ya. Bunları da açalım yani. Toplu açalım. elli bir tane altın. Nix'in ay Finn'in ateş kovucusu yükseldi. Finn'in orman ayakkabısı da yükseldi. Finn ver lütfen, Finn ver. Aynen. Finn seçmiş miydik? Benim kafam seçmiyor. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza girelim Finn'imiz ile. Hatırlarsanız bir tane videomuzda daha Finn çıkmıştı. Orada bayağı bir çıldırmıştım.
Hadi bakalım. Orman ayakkabısı bizi... Hop ısır. Tek at. Aynen. Isırmak çok güçlü arkadaşlar bunda. Isırdığınızda insanın yarı, yarı canını yarı canı gidiyor. Bakın. Gördünüz mü? Ne yaptım? Isırarak can yeniliyorsunuz bu arada. Ölüyorduk. Öl bir. Burus. Arkadaşlar bak saldırı şeyim kilitlendi. Ben böyle nasıl saldıracağım? İşte bu bug'ları hiç sevmiyorum. <clears throat> Suda bizim suda kalmamız lazım. Su önemli bizim için. Hop, şu, suda çok hızlı yüzüyoruz arkadaşlar biz. Suda bir bak, zaten balığız. Ne mant mantıksız bir şey. Ya yine kilitlendi. Bu bölüm ne oluyor ya? Isırayım canım da olsun aynen. Isırdım canım da oldu arkadaşlar. Isırayım bir. Bir tane ısırayım. Bir tane de çarpayım. Vurdum be, işte bu. İşte film böyle oynanır. Ya, gel buraya. Ha, öyle takım olmak isteme. Takım olmak isteyenler biz. Böyle yaparız yani. Biz takım olmayız. Molly. Hmm, Molly'ye bakalım. Joy vurma bana. Oyun donuyor. Nix'i ısırıp tek atalım. Hayır. Ayaz. Ayaz kardeşim bay bay. Çok üzgünüm. Seni öldürdüğüm için. Ama ne yapalım, oyun oynuyoruz. İsmini unuttum şimdi de. Ha Ayaz. Neden üzülme? Delirdi telefon yine ya. Shelly. Arkadaşlar elim terliyor. O yüzden değişik değişik şeyler oluyor. Ana Bessie, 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 Bessie bizi acımaz Bessie. Kasmazsan oyun olmaz mı? Kasmazsa bir bölümde olmaz zaten. Can bas.
Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Bakalım ne kutumuz kutu gelmedi. Kutu geldi mi arkadaşlar ya? Bir kutu geldiyse açalım diyecektim ki elmas kalmadı evde. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna gelelim. Abone olup durun arkadaşlar, ana ekrana gelelim. Daha çok böyle tarzlı videolar gelmesini istiyorsanız abone olup abone olun, like atın, yorum yazın arkadaşlar. Bu videoya on like gelirse arkadaşlar Finn nasıl oynanır videosu gelecek arkadaşlar. Kanalımı sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoş, hoşça kalın.